Üzülmek yok. Tamam. Cemre kuş. Üzülmek yok, anne gelecek, tamam.
Ben annemi istiyorum.
Ne yaptı ki annem onlara? Suçu ne? Niye deli diyorlar?
Öyle bir şey yok. Bir yanlış anlaşılma var, tamam. Ve uzun sürmeyecek. Halledeceğiz, öyle değil mi Denizciğim?
Evet. Ben annenizin avukatı olarak ne gerekiyorsa yapacağım. Çıkaracağız onu, merak etmeyin.
Babamı arayalım o zaman, o çıkarır.
Onlar istedi zaten bunların hepsini değil mi? Babam, babaannem.
Hayır, böyle bir şey yok. Neden böyle bir şey olsun Ececiğim? Didem teyzenizin dediği gibi ortada bir yanlış anlaşılma var. Ve en kısa sürede düzelecek, annenizi geri getireceğim. Söz. Didem, çocukları arabaya götür.
Tamam. Haberleşiriz.
Tamam.
Gelin bakalım.
Deniz. Bir bekler misin? Konuşmamız gerek. Deniz Hanım, kim olduğumu biliyor musunuz?
Ne demek bu? Biliyorum tabii ki.
Güzel. Mesleğimden ötürü sizin gibi insanlarla çok fazla tanıştım. Yani sizin gibi zenginlerin kölesi olmuş avukatlardan bahsediyorum.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Şunu demeye çalışıyorum. Değer mi? Bir kadına, bir anneye bunu yapmaya değer mi üç kuruşluk menfaat için? Heh? Yalan söyleme. Seni gördüm, duydum. Aysel Hanım'a çalışıyorsun.
Ben de istemezdim böyle olmasını. İtiraz etmeye çalıştım ama.
Hanımefendi, buradan defolun gidin.
Hayır. Şimdi olmaz.
Ne demek istiyorsun?
Şebnem Hanım'ın vekaleti hala bende.
Ee?
Yani ona hukuken yardım edebilecek tek kişi benim. Biliyorum hatamı telafi etmez ama izin verin yardım edeyim.
Sana inanmamı mı bekliyorsun şu an? Hı? Oo. Aç. Aç aç. Madem yardım etmek istiyorsun. O telefonu aç. Ve kaydedelim konuşmayı. Telafi edeceğim diyen sendin. Dediğimi yap.
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra...
Aa, Deniz.
Aysel Hanım.
Niye beni arayıp sormuyorsun? Bu saate kadar neredeydin? Ne oldu? Şebnem'in durumu nedir?
Şimdi çıktı muayeneden. Gözetim altına aldılar onu. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz değil mi?
Elbette. Çocukların velayeti bize geçecek. Güzel. Ben de bir şaibe yaratırız. Zamanla işler düzelir diyordum ama...
Açıkçası ben çok ileri gittiğinizi düşünüyorum Aysel Hanım.
Senin ne düşündüğün beni hiç ilgilendirmiyor. Sen bizim söylediklerimizi yapacaksın. Kendine hiç iş arama.
Gördüğünüz gibi bu karar gerçekten sürpriz oldu. Acaba Şebnem Hanım'ın gerçek...
Ortada sürpriz falan yok. Herkes planını yapmış, nakış nakış işliyor. Ortada bir adam var, onu bulacağım. Anladın mı beni? Sen de bana yardım edeceksin.
Mesut. Ee, çocuklar arabada bekliyor. Eve bırakacağım onları ama önce sana söylemem gereken bir şey var.
Ne?
Şebo. Evden çıkmadan önce bana bir kayıt bırakmıştı. Olur da geri dönemezsen paylaşırsın diye. Hadi yükle aşko, yükle.
Tatlım darlama beni, gelme istersen.
Geliyorum, önemli.
O zaman internetin hızını biraz arttıracaksın Dido'cum, tamam?
Çok bilmiş.
Yükleniyor. Yükleniyor. Geliyor. Yüklendi. Kızlar, yüklendi.
Tamam.
Ay heyecanlandım.
Ay bulamıyorum. Bak bakayım ben yanlış yere mi girdim?
Nerede ben anlamadım ki? Bilmiyorum işte Zeynep'ciğim, şuradan bir yerden gir. Ay üf bir dur.
Necla ben iyi değilim bu konularda. Hah girdim galiba.
Bu videoyu çektim çünkü kocam ve ailesi çocukları benden almak için çok korkunç bir şey yaptı. Benim öyle basitçe kendi kendime konuştuğum bir görüntüyü kullanarak benim deli olduğumu iddia ettiler.
Yaparlar tabii.
Beni dinlemezsen olacağı bu.
Şş, bir dur ya.
Bunu bir anneye nasıl yapıyorlar gerçekten inanamıyorum. Oysa ben her şeyi kabul ettim boşanmak için. Yani sadece çocuklarımı verin dedim. Başka hiçbir şey istemedim. Ama onlar yapmadıklarını bırakmadı.
Yok artık. Ay şimdi de mağdurları oynuyor. Kızım delisin işte. Kendi gözümle gördüm. Bahçede kendi kendine konuşup adam boğuyordun.
Ay sanki iftira atıyoruz.
Hmm, sanki.
Evet, iftira. Deli değilim ben.
Bence de değil.
Aa.
Ama bu gidişle delirteceksiniz kadını. Ne? Doğruya doğru.
Ay bir sen eksiktin.
Ama ben bu insanların iftiralarına artık yetişemiyorum. Bu bana dert oldu. Ama her şeye rağmen ayakta kalacağım. Ayakta duracağım. Bu da onlara dert olsun.
Hay Allah. Neler olmuş.
Anne ne yaptın sen? Hani yardım edecektin, hani doktorlarla konuşacaktın?
Konuştum oğlum ama bir hekimin hür iradesine karışamam ki. Öyle uygun görmüş.
Anne. Anne Şebnem'i oradan çıkartabilir misin? Şebnem ne kendine ne başkasına zarar verecek biri değil. Hele ki çocuklara asla.
Tamam peki. Elimden geleni yaparım ama pek ihtimal vermiyorum.
Sağ ol Necmi.
Afiyet olsun efendim. Müsaadenizle oturabilir miyim?
Estağfurullah. Tabii, tabii.
Aysel Hanım, ben sizin için çok endişeleniyorum. Bakın biz uzun yıllardan beri birlikteyiz. Ama ilk defa, ilk defa sizi bu kadar sessiz görüyorum. Niye?
Çünkü hayatımda hiç bu kadar zor bir karar vermemiştim. Vermemişim. Sağ ol Necmi. Sağ ol.
Bakın neye ihtiyacınız olursa olsun ben her zaman buradayım. Sizinleyim.
İyi ki varsın.
Sağ, sağ olun. Melisa Hanım hoş geldiniz.
Ay ne olur gelme. Ay ne olur.
Necmişko. Ay iyi ki varsın.
Sağ olun.
Aysel Mamim nerede?
Yalnız kalmak isteyebilir.
Ha biz şimdi birlikte yalnız kalırız.
Melisa Hanım yapmayın.
Aysel Mami.
Hoş geldin Melisa.
Hoş bulduk da sen ne yaptın öyle ya?
Ne yapmışım? Hı?
Onur'a darbe yapmışsın. Hayır ben de kendisinden çok uzun zamandır hiç haz etmiyorum ama... yani bu kadarı da biraz acımasızlık olmadı mı? Sonuçta veliahtımın babası o.
Öyle mi? Ben bu darbeyi yapmasaydım, Şebnem'e bütün haklarını bıraksaydı daha mı iyi olurdu?
Aa,
Ya, aynen öyle. Bana başka seçenek bırakmadı Onur. Onu artık kendinden bile korumak gerekiyor bugünlerde.
bütün haklarını Şebnem'e mi devredecekmiş?
Aynen.
Aa, yani az kalsın babaannesi olmasaydı karnımdaki gümüşçü fakir olarak doğacaktı öyle mi?
Ay belki de doğmazdı değil mi o zaman?
Ay aman Allah korusun. Ay. Sen ne eylersen doğru eylersin Aysel Mamim. Yık, dök, parçala Aysel Mami burada.
<laughs> Yani senin bu kafana ben bayılıyorum ya. Keşke bende de olsa, keşke.
Ay ne yapayım? Sizin gibi böyle karalar kuşanıp yas mı tutayım sürekli? Üf, ben hamileyim ya.
Hı hı.
Benim pozitif basmam lazım. Sizin kapkara dünyanızda ben adeta turuncu bir portakalım.
İyi, güzel.
Ay.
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 Ne oldu?
Portakal dedim ya.
Ha, canın böyle portakal rengi bir krokodil çanta mı çekti canım?
Yo. Portakal çekti, meyve olan.
Portakal. Ay normal portakal, ucuz olan. Ay hemen ben soyuyorum sana.
Elinle de yedireceksin ama.
Aa, nereden çıktı öyle fantezi gibi bir şey? Bıçağın ucuyla versin.
Ay ben sana pek güvenemiyorum ki. Kız sinirlenirsin, dilimi kesersin.
Nasıl?
Cinayeti ispat eden görüntülerin tek kopyası var. Başka yok. O da şirketteki kasamda. Şifresi üç beş üç beş. Flash diski oradan alabilirsin.
Şebnem? Ben de seni arıyordum. Demek buradaymışsın. Ne yapıyorsun?
Seni ilgilendirmez.
Düşündün mü söylediklerimi?
Neyi düşündün mü? Tehditlerinden mi bahsediyorsun?
Sen yanlış anlamışsın beni. O sadece bir uyarıydı.
Yanlış anlamam. Ben o ikisini ayırt edecek kadar fazla tehdit aldım hayatımda, merak etme. Ama bravo. Tebrik ederim seni. Herkesi kandırdın. Güzel sıyrıldın.
Sen ne yapıyorsun? Sana durmanı söyledim. Payını alıp çekilip gitmeni söyledim. Niye gitmiyorsun?
Bana bir daha dokunursan seni öyle bir postalarım ki bir otuz yıl daha insan içine çıkamazsın.
Bebeğim, kader mahkumu babana merhaba de. Girişte sana fanila bıraktım. Buraya getirmeme izin vermediler. Bak takılarım da çıktı.
Fanila mı?
Evet. Yani hapistekilere en gerekli olan şey oymuş diye biliyorum. Fanila. Nasılsın?
Nasıl olayım Melisa, ha? Hani annemin onca yaptıklarından sonra nasıl olabilirim?
Hı. Demir diyorsun. Ama unutma ki tarihte hiçbir zaman gayrimeşru çocuklar kral olamamıştır.
İngiltere Kralı birinci William oldu.
İstisnalar kaideyi bozmaz canım. Ayrıca yani gitti, Didem'le birlikte oldu. Hayatta olmaz. Aysel Mami bir Şebnem'e daha katlanamaz.
Demek öğrendi ikisini.
Evet öğrendi. Ama magazini geçersek benim sana söylemek istediğim şu ki sen burada yatmayı hak ettin. Evet, hiç bakma öyle yüzüme. Gittin Şebo Reis'le birlik oldun. Aysel Mami de oturup izleyecek hali yoktu herhalde bu olanları. Biz servetimizi öyle her önümüze gelenle paylaşamayız.
Tebrikler. Aranızda birlik olmuşsunuz. Ama dikkat edin, ittifakınız bozulmasın. Zira tek plan yapan sadece annem değil.
Aa, sen de mi plan yaptın? Ay bir de bize diyordun ya. Şantaj, montaj, entrika, kaos diye. Kapmışsın bir şeyler.
Ne planladın anlatsana.
Herkesle birlikte öğrenirsin.
Ee, nasıl geçiyor burada günler?
Hisse devrini tamamladık Aysel Hanım.
Güzel.
Demir Gümüşçü yüzde on beş hissenin sahibi artık. Bunu basına bir an önce ilan edelim.
Ee, katılıyorum. Gümüşçü Holding'inin genç varisi şirketin başına geçiyor gibi bir şey de ekleyelim.
Kesinlikle. Arkadaşlar, seçim sürecindeyiz ve bu çok önemli. Sizden insanüstü bir çaba bekliyorum. En önemlisi Demir Gümüşçü tek aday.
Selamlar. Kolay gelsin.
Hoppala. Hoppala. Görmüyor musun? Toplantıdayız. Çıkar mısın lütfen?
Görüyorum evet. O yüzden geldim ben de zaten. Efendim tek adayınız Demir Bey değil. Ben de başkan adayıyım.
Kusura bakmayın, mevzuatı bir hatırlatmam gerekiyor. Affedersiniz. Tatlım. Aday olabilmeniz için önce hissenizin olması gerekiyor. Sizin bir tek soyadınız var.
Aa, ne güzel anlattınız Aysel Hanımcığım. Ben de tam bunları anlatacaktım. Lafım bölündü. Neyse. Onur bana hisselerinin yarısını devretti. Yani yüzde on beşini. Tam gerekli olan.
Noter onaylı hisse devri de burada. Buyurun. Bakabilirsiniz. Bora Bey'e gösterin isterseniz.
Bora, bak bana bir.
Bakayım efendim.
Nedir bu?
Seçimlere katılabilmem için tüm şartlar sağlandı. Merak etmeyin.
Evet efendim, doğru. Onur Bey devretmiş hisselerini.
Onun imzası mı? Dikkatli bak, bunlardan her türlü sahtekarlık beklenir çünkü.
Evet efendim, onun imzası.
Ben bunu kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum bunu. Hemen bunun iptalini sağlamamız lazım. Bora lütfen. Hemen.
Bir su getirelim kalbim. Aysu'cum sakin ol, sakin ol. Durum böyle.
Demek planın buydu.
Evet Demirciğim, buydu. Ne oldu? Hiç hesaba katamadın mı?
Abimi nasıl ikna ettin?
Valla abini ben değil, siz ikna ettiniz. İkiniz, ana oğul. Size benden daha az güveniyormuş.
Çok mutlu oldun ha? Böyle ağzın kulaklarında.
<laughs> Aynen. Ne yapayım Aysu'cum ya? Hep ağlayayım mı? Siz tabii alıştınız benim hep o halime ama artık böyle. Bitti.
Öyle değil mi?
Evet. Ne diyordum ben, sen duymadın. Siz hepiniz, ben tek. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
<laughs> Ara veriyoruz.
Evet.
Ara. Bir kafamızı toparlayalım.
Şebo Reis.
Melisa.
Ay her yerde karşıma çıkıyorsun. Yapıştın kaldın hayatımıza.
Aa, diyene bak. Sen de yapıştın kaldın Melisa.
Neyin peşindesin sen yine, söyle bakayım.
Sürpriz. Ha, ne diyeceğim sana? Ara o Ahmet'i geri al işe.
Ay yok. O ajanlıktan kovuldu. Herkes sizin kadar şanslı değil Deniz Hanım. Haberiniz var değil mi?
Ara ara. Ara geri al. Yoksa ben alacağım. Başkan olunca. Seni de yardımcı alırım yanına.
Neyin başkanı pardon? Kaos başkanı, entrika başkanı. Sen bu aralar ilaçlarını almıyorsun galiba. Al onları.
Almıyorum. Neyse. See you. Pimpon Melisa.
Aysel Mami, Şebo Reis ne diyor ya? Başkan olacakmış. İlaçlarını falan almayı unuttu herhalde.
Maalesef Melisa.
Doğru söylüyor. Abim hisselerin yarısını ona devretmiş.
Aa, nasıl ya? E ben de gittim ziyaretine. Don Fanile bile götürdüm. Bana hisse falan vermedi.
Melisa, önümüz bayram. Bir şeker götür belki verir. Ne diyorsun sen Allah aşkına? Ama siz güvenin bana. Ben yaşadığım sürece bu Şebnem asla başkan olamayacak. Asla. Üzülme sen.
Ay öyle mi diyorsun ya? O zaman dua edelim. Allah sana uzun ömürler versin.
Anneciğim, sen üzülme. Şebnem başkan olamayacak. Bu şirketi ona bırakmayacağım.
Bırakmayacağız. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım.
Bırakmayacağız. Bırakmayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.